Yaprak Hanım selamlar.
Ay sırık.
Ders çalışmak ve sen. İlginç.
Vallahi antropolojiydi, sosyolojiydi derken insanlardan nefret eder oldum. Benim gerçekten yalnız kalmaya ihtiyacım var artık.
Şunları alayım ben bir. Bu kadar ders çalıştın, bakalım anlamış mısın?
Gönder gelsin.
Hazırsan geliyor.
Hı. Oh.
Ana damar iletişim araştırmacıları kimlerdir?
Holland, Shannon, Russell, Weaver, Hall.
Evet, tamam, güzel. Şimdi bir soru daha sorayım o zaman sana. Suskunluk sarmalı nedir?
Biliyorum.
Neymiş?
Suskunlar. Dizi o. O değil.
Değil.
Bu sarmal işte. Bunu Newman buldu. Bakacağım ben ona sonra.
Peki tamam. Ha, hatırlamıyorsun. Öyle mi? Ben söyleyeyim sana kısaca. Hiç konuşmadan belli konular üzerinde anlaşma sanatıymış. Sen aslında bilirsin bunu ama ilginç.
Tamam. Başka bir şey sor. Bakacağım ben ona.
Tamam. Başka bir şey soruyorum. Hazırsan. Yine ilginç, kaçamak cevaplı bir soru. Evrensel bir insan deneyimi olan kıskançlık en kolay hangi iletişim yoluyla anlaşılır?
Biz öyle bir şey işlemedik. Hayır, hatırlamıyorum. Sen bana laf mı sokuyorsun? Kıskanç mı diyorsun sen bana? Sence ben kıskanç mıyım yani? Bunu mu demek istiyorsun?
Sence değil misin?
Hayır değilim. Hiç alakası yok.
Kıskanıyorsun.
Kıskanmıyorum.
Kıskanıyorsun.
Heceliyor muyuz? Kız, ka, mı, yo, rum.
Tamam, aynen. Kıskanıyorsun bence de.
Çağla. Evet. Şu boşların hepsini buradan alabilir misin? Rica etsem. Bir de ben bir kahve daha rica edeceğim. Bu bitti.
Kıskanıyorsun.
Çağla gelip alacak seni şimdi.
Yaprak, burada birileri vardı değil mi? Bu kahveler senin değil.
Ben paket taşımıyorum. Ben sosyal içiciyim.
Sen çok sosyalleşmişsin. Onu biraz azaltalım.
Onu alma. Onu alma. Ver onu.
Yaprak iyi misin?
Aa, sırık kuşu.
Sırık kuş mu?
Post cahil neydi?
Neydi?
Post cahil. Post cahil işte insanın kültürel imgeleminden yola çıkarak... Ay yarın sınav var, ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum, yarın sınav var. Ben ne yapacağım, ben nanayı yedim.
Yaprak bir sakin ol. Bak sen her şeyi biliyorsun zaten. Hani dün çalıştık, ben sana sordum falan. Hatırlamıyor musun? Biraz stres yapmışsındır.
Sakinim ben. Sakinim ben. Aa, midem. Midem ölüyor. Midem ölüyor. Doktor yok mu? Doktor.
Yaprak iyi misin? Hastaneye götüreyim mi seni?
Senin gözlerin ne renk? Bakayım. Sarı mı yeşil mi?
Ela.
Işık da yeşil gibi ha.
Ne diyorsun Yaprak? Yaprak ne yapıyorsun ya?
Aa, sinek vardı. Yokmuştu.
Yaprak. Dur artık.
Duruyorum.
Durmuyorsun. Sakin ol, tamam dur.
Sakinim, duruyorum.
Durmuyorsun şu an.
Duruyorum.
Yaprak duruyorsan kim yapıyor bunu?
Neyi?
Neyi? Bunu işte.
Aa, bunu kim yapıyor bunu?
Yaprak sen iyi değilsin.
Ben yapmıyorum. Kim yapıyorsunuz?
Nasıl kim yapıyor? Yaprak dursana, sakin.
Kim yapıyor bunu? Şşş! Kimsin sen?
Biliyorum. Kabahat onların. Oğlum ben kaç kere dedim size? Ha? Etrafta cips bırakmayın demedim mi? Yiyince hayvanın kafası karışıyor ya. Baksana. Donatello'yu katletmiş hayvan. Kardeşi kardeşe kıydırdınız ya.
Kardeşim, Çipet Pet de bu evin bir ferdi ise kurallara uyacak. Donatello senin sorumluluğun kardeşim. Allah Allah.
Gökhan kapı.
Ali!
Gökhan.
Ali açsın ya.
Sen aç.
Ali! Uzak oğlum buradan kapı. Ali. Heh.
İncem. İncem. Müsait bir yerde. Ne güzel olmuş ev Selim Bey. Ne ya? Ay.
Yaprak. Başkan sana hayırdır?
Ya bütün yol sırtımda taşıdım abi. Bir indi bir bindi kafasına göre.
Kim bu yakışıklı? Benmişim.
Ne oluyor ya? Yaprak?
O Mali dikkat et bak, sinek minek bir şeyler diyor, vuruyor. Uzak dur biraz.
Senin Gamzen daha da mı büyümüş Gamzen senin? Çok büyümüş koca. Çen büyüdün de Mariana Çukuru mu oldun Çen? Ha?
Coğrafi espri yapabiliyor.
Garson! Ne oldu benim siparişler?
Yaprak iyi misin ya?
Ne siparişi oğlum? Oğlum ne oldu buna ya?
Abi
2 şat espresso, ondan sonra 2 şat fındık şurubu, 1 şat vanilya şurubu, 160 derece ve bol köpüklü sütlü latte.
bu oldu.
Köpüklü olsun. Hadi bakalım.
Kahveye düşmüş abi. Kafeye bir gittim, önünde 10 tane kahve.
Her yere baktınız değil mi? Yurt odası, banyo falan.
Baktık baktık, her yere baktık.
Yaprak bu kadar şeyi ne ara aldın sen ya? Bütün gün ders çalışmıyor muydun?
Yaprak Ayvaz.
Ta kendisi. Bir kahve ya, bir kahve, bir tane orta boyda olur, küçük boyda. Şat yapalım, kahve şat yapalım. Garson, kahve şat.
1,5 TL farklı yumuşak içimde olsun ister misiniz? Kettle yok, kayıp. Kettle yok.
Ben onu banyoda gördüm ya.
Sen ne kadar içtin ki Yaprak ya?
5.
Ha 5 bardak. Abi normalmiş ya.
Lan 5 litre içti. 5 litre içiyor.
Yok!
Sen dün gece ne kadar uyudun?
Dün mü? Gece mi? Dün gece olmadı ki. Gece yapmadı dün. Dün hava kararmadı bile.
Ya Yaprak uzatma. Sana soru soruyorlar. Kaçta yattın en son değil mi? Gece kaçta yattın? En son ne zaman uyudun bakalım?
Ay az önce uyudum işte. Hepiniz vardınız. Hatırlamıyor musunuz?
Oho, oo, bunun kafa gitmiş abi. Bu bitmiş ben sana söyleyeyim.
Oho, bitmiş bu. Ben bunun gibi çok gördüm. İflah olmaz bunlar.
Nasıl ya? Nasıl iflah olmaz?
Abi nereden çıktı iflah
Nasıl olacak böyle olmaz
Abi
olmaz?
abi.
Nasıl yapacağız bu iş ya?
Ya.
Abi ne garip bir adam bu ya.
Nöbet tutacağız.
Ya ne nöbeti ya?
Sabaha kadar uyumayacağız, kahve falan yok.
Burası çok güzel olmuş ha. Hangi mimara verdiniz?
Nereyi soruyor ya?
Pazarlama, insan ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik mübadele işlemidir. Pazarlama işlevi mevcut ve potansiyel alıcılara istek tatmin edici ürün, hizmet ve bilgileri sunmak üzere planlama, fiyatlandırma,
Hayır. Yaprak, hayır diyorum.
Sürekli her şeyime karışıyorsunuz ya.
dağıtım ve tutundurma faaliyetlerinin gerçekleştirilmesiyle oluşur.
Yok, hiç yok.
Hadi sen nereden çıktın?
Afiyet olsun Yaprakçığım.
Yaprakçığım, alayım ben onu.
Ali!
Alayım ben onu.
Ali!
Yaprak.
Ali ne olursun.
Ümit al.
Ümit.
Yok bir şey. Hadi.
Ya.
Yaprak dur! Ya inanmıyorum. Buna da mı kahve koydun ya?
Kahve değil bu, krem bu, krem.
He krem krem ver bakayım. Krem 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 krem.
Krem?
Ya sabır ya. Ya sabır ya.
Ya pusu mu kurdun bana?
Bu sevdadan vazgeç başkan.
Bari bir tane yiyeyim. Bir tane yalayayım. Lütfen.
Senin yolun yol değil hacı.
Mal hazır mı?
Yeni geldi, Venezuela'dan geldi.
Kaç papel?
Vallahi işte ben ne diyeyim ya. İşte bu durumda da 150 olsun.
Çüş! Bu resmen dolandırıcılık.
Herkes bu malın peşinde. Haberin var mı senin? Hadi canım be.
Tamam.
Hadi.
Tamam. Otur. Vereceğim paranı. Otur. Gönder.
Heh. Al arkadan al.
Rujla bu. Bu ne?
Ne o? Ha ruj mu bu? Tabii başka bir şey içinde bu. Dur. Al. Al bunu çaktırma arkadan al. Ver. Ver. Hop! Aynısı sen! Niye bağırdıysam ya? Tamam. Eğer şey yaparlarsa sen beni tanı. Ben seni tanımıyorum. Sen beni tanı. Ben seni zaten. Ben seni hiç tanımıyorum ben seni zaten.
Hop! Kim o ya? Bırak, ya bırak, bırak.
Aa,
Kim o ya? Kim o? Hey! Sen illegale mi bulaştın? Biz seni buralardan mı toplayacaktık be? Ha? Kalk. Kalk eve gidiyoruz.
sen de mi kara oğlan?
Ben de tabii ya. Ne sandın?
Ya!
Yapacağın şeyi.